İşte Zekeriya Aleyhisselam da uzun yıllar çocuğu olmuyor idi ve Rabbimize sürekli dua ediyor idi. Ve hatta Meryem Aleyhisselam suresinde ifade edilen Zekeriya Aleyhisselam'ın bir ifadesi de şöyle: Ya Rabbi, ben duamdan hiçbir zaman yani pişman olmak da diyebiliriz, sıkıntı duyu hiçbir zaman böyle dua etmekten dolayı böyle bir içimde bir sızı falan olmadı yönünde. Yani Rabbimizden çocuk istiyor ama bir sene geçti, 3 sene geçti, 5 sene geçti, 10 sene geçti. O duanın mesela dünyada tahakkuk ettiği görülmüyor. Yani bundan dolayı kalbimde zerre kadar böyle bir Rabbimize karşı böyle bir kırgınlık, bir pişmanlık hiçbir zaman böyle bir şey olmadığını ifade ediyor. Bu da nedir? Peygamber efendilerimizin ahlakıdır, edebidir, terbiyesidir. Bir Müslüman Allah'a nasıl dua etmeli? Allahu Teala Zülcelal Hazretleri vermiş olduğu nimetlerde kulun durumu, pozisyonu, efendim tepkisi nasıl olmalı? Tüm peygamber efendilerimizde görmüş oluyoruz.